Herkese merhabalar. Özgül'ün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere limonlu portakallı kek tarifi paylaşacağım. üç adet yumurtamı çırpıyorum. Çırpma işlemine devam ediyorum. Ardından beş yemek kaşığı kadar toz şeker ilave edeceğim. Bir su bardağına denk geliyor. Şekeri ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Ardından sıvı yağ ekleyeceğim. Yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir buçuk su bardağı kadar süt ekleyeceğim. Çırpmaya devam ediyorum. Ardından önceden rendelediğim limon ve portakal kabuklarını ekliyorum. Bir adet limon kabuğu, bir adet portakal kabuğu var. Karıştıralım ve unumuzu ilave etmeye başlayalım. Ardından bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Kekimizi karıştırmaya devam edelim.
Ardından un ilave ediyorum. Kek harcımız kıvamı oldu. Çok fazla koyu yapmayın arkadaşlar. Önceden yağladığım kek kalıbına kek hamurunu ilave ediyorum. Kek harcı üzerindeki hava kabarcıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da onun daha çok kabarmasını sağlayacaktır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yarım saat boyunca pişirmeye bırakalım. Portakallı limonlu kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi kabından çıkaralım. Limonlu portakallı kekimizi kek kalıbından çıkarttıktan sonra bir tepsiye alalım ve dilimlere ayıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşacık bir kek. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Tam bir vitamin deposu. C vitamini gerçekten kış aylarında da bol bol yapabileceğimiz bir kek tarifi bırakıyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Başka bir tarifte buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.